Profesör Doktor Mustafa Gülmez, İletişim Fakültesi Dekanı. Sevgili gençler, fakültemiz üniversitemizdeki en genç fakültelerden bir tanesi olup 2007 yılı itibariyle 3 bölümle eğitim öğretime başlamış. 2025 yılında da 4. bölümümüz olan Yeni Medya bölümüyle de öğrenci alımına başlamıştır. Gazetecilik bölümü, radyo, televizyon, sinema bölümü, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü olmak üzere ve yeni medyada üzerine ilave edersek 4 tane bölümümüzle aktif bir şekilde eğitimimiz ve öğretimimiz devam etmektedir. Fakültemizin fiziki imkanlarına bakıldığında fakültemizde son modern cihazlarla donatılmış sinema salonuna, televizyon stüdyosuna ve 24 saat hem dijital ortamda hem de karasal yayında yapan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Radyosu'na sahibiz. Öğrencilerimiz burada almış oldukları hem teorik eğitimlerini hem de pratik eğitimlerini birlikte harmanlayarak sahaya mezun etmekteyiz. Gazetecilik bölümünden mezun olan öğrencilerimiz gazete şirketlerinde, dergilerde muhabirlik, editörlük vesaire imkanlarına sahip olacaklardır. Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünden mezun olan arkadaşlarımız kamu kurumlarında ve özel sektörde olmak üzere halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışabilirler. Valiliklerde, belediyelerde, sivil toplum örgütlerinde ve buna benzer özel sektörde dahil olmak üzere kurumsal iletişim uzmanı, halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışabileceklerdir. Aynı zamanda dijital medya uzmanı olarak da faaliyetlerinde bulunabilirler. Radyo, televizyon, sinema bölümünden mezun olan öğrencilerimiz ise radyo kanallarında, televizyon kanallarında ve sinema setlerinde, dizi setlerinde rahatlıkla iş bulabileceklerdir. Bu alanı tabii gelenekselin yanı sıra dijital medyada da bu imkanlara sahip olabileceklerdir. Cumhuriyet Üniversitemizin İletişim Fakültesi mevcut donanımlı imkanları ve atölyeleriyle, bilgisayar laboratuvarlarıyla, donanımlı öğretim üyeleriyle sizlere eğitim vermekten çok büyük bir mutluluk duyacaktır. Sizleri de en kısa zamanda iş alanında istihdam etmek için her türlü imkan ve ortamı, zemini hazırlarız. Hepinize iyi günler diliyorum.